Dünya sağa doğru mu meylediyor? Acayip. Çok ilginç bir dünya. Türkiye peki son seçime baktığın zaman pek sağa gidiyor gibi gözükmüyor. E, yani. Ama Türkiye'yi başka türlü değerlendirebilirsin. Hı. Yani ye yeniden Refah Partisi %7 aldı. E, milliyetçiler oy kaybetti vesaire. Ama bir önceki seçim öyle değil. Öyle değildi. Bir de kişi kültü çok önemli tabii ki. Evet. Erdoğan'ın öyle bir karizmatik gücü var ki o kendini gösterince birdenbire bir, bir sürü kişiyi arkasından sürekleyebilecek. Ama yerel seçimde bu sefer Başka lider tabii, figürleri ba, çıkartıyor. Tabii, Şimdi herkes şeyi yerelle, genel seçimleri karıştırdığı için zannediyor ki bu, bunun yansıması şeyde olacak falan. Benzer karizmayı sen İmamoğlu'nda, Yavaş'ta da görüyor musun? Ee, Yerel seçim sonuçlarına bakıp. Benzer demeyeyim ama onların da karizmatik figürler olduğu kesin. Dünyanın sağa doğru meylediği olma tespiti sende Avrupa'daki daha çok sağ akımlara verilen o Ben mi? Yani dediğim gibi bunlar benim özel ilgi alanlarım olduğu için bütün dünya literatürünü tarıyorum ben. Yani sadece Türkiye'de bakıp şey yapmıyorum yani mesela Amerika'da bu konuda iyi bir kitap çıkmışsa getirtiyorum. Acaba dünya nereye doğru gidiyor falan diye. Bütün o şey literatürü tarıyorum. Sadece şöyle bir şey var. Şimdi İngiltere'de işçi partisi önde görülüyor. Hatta 20 puanı önde görülüyor. Fakat İşçi Partisi zaten sol değil artık. Uzun zamandır değil. Solcuları da zaten o aşırı sola doğru gidenleri hemen def ediyorlar. Korbini falan def ettikleri gibi. Ama e, İtalya'ya baktığında aynı şeyi görüyorsun. Fransa'ya bakıyorsun. E, Marie Le Pen bir sonraki e, Seçimlerde belki de başa geçecek Aş, evet. Aşırı sağcı olduğu için Solun hiçbir cazibesi yok Gençler açısından Ne yazık ki artık hmm. ee, Cazibe şeyi Merkezi değil sol Rak yıldızı olduğunu Türkiye'de ne zaman fark ettin? 19 yaşında <gülüyor> <gülüyor> 19'da? Evet Kemancı'da. Yok daha da önce Boğaziçi'nde ben Sahneye çıktım kendimi rock yıldızı zannetmeye O gün başladım Peki o ruh hali nasıl bir şey mesela ne oluyor? Ben mesela şarkıcı olmakla rock yıldızı olmak arasındaki farkı bilmiyorum. Yani hiçbir zaman olamayacağım da bilmediğim rock için. Rock yıldızı bir olana soralım. Ne biraz demek Biraz daha farklı bir figürdür aslında. Daha mı protesttir? Ee, pe personası değişiktir onun şarkıcıdan. O ha hayata dair tavırları da değişiktir. Yani kendimi öyle tanımlamak istemem ama e uzlaşmaz bir kişilik yaratırsınız. Hmm. Zaten o kişi olmak istediğiniz içindir. Ben arkadaşlarıma şakasıyla söylüyorum. Ben zaten küstah olmak için rakıldız oldum diyorum. <laughs> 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 küstah birisi olmak istediğim için bunu yaptım diyorum. Biraz öyle bir kişilik olmak istersiniz. Onu gençliğinizde cool bulursunuz. Yani benim pozisyonumdakiler o tarafa doğru meyledersiniz. Rak müziği seçme nedeni odur. Hmm. Ee, yani hayat tarzını seversin. O Jim Morrison'a hayransındır. Onun böyle uzlaşmaz kişiliğini seversin. Onu havalı bulursun falan ve, veletlikte. Ben en iyisi böyle bir adam olayım, küstah olayım falan dersin. Ee, şey diyorsun sen. rock yıldızı olmak Batı'da evet ama Türkiye'de biraz komik bir şey. E, Niye tabii. öyle? Yani o kültürün e, kültürün yarattığı bir şeydir ama biz batıya gençliğimizde çok batıya özendiğimiz için onu olmak istiyorduk fakat batıya gidip onu olmak istemiyorduk en de sonunda ülkemizde kalmak istiyorduk ülkemiz içerisinde yani bunu biz getirelim istiyorduk bir sürü kişi öyle yaptı ee, Şimdi ilk onu yapılınca biraz yadırganıyor ama kültür öyle bir şey ki önce yadırganan şey şu anda hiç yadırganmayan bir şeye dönüştü. Yani şöyle düşün biraz evvel anlattığım o boğaz içindeki 19 yaşındaki kendini uzlaşmaz, toplumla uzlaşmayan kişi artık geliyor. Kocaman ben oluyorum. Bu artık kabullenilir bir şey oluyor. Toplumdan biraz evvel söylediğim gibi bir abi pozisyonu da oluyor yani çöpçü size Teoban abi diye selam veriyor bir yerden sonra yani rak yıldızı artık topluma çok entegre olmuş benim gibi uçmuş figür olarak algılanan birisi de topluma çok entegre olmuş artık ya yadırganmayan bir figür haline geliyor. Teo Sonderem'de kimi okuyorsun? Sen çok okuyorsun ben biliyorum. E, e, en son ne okuyorsun? Belki senden kitap tavsiyesi alırız. E, bu Dur. Vesileyle. Yani dünyanın düzleşmesi diye e, çok ilginç bir şey var. Kitap okuyorum şu anda. Yani bir şey daha söylemek isterim. Bizim bütün arkadaşlarımızı bilirsin. Türkiye'den sürekli şikayetçilerdir. Türkiye'de şikayet ettikleri her şey bütün dünyada da var. Dünyanın düzleşmesi onu anlatıyor zaten. Değer yargılarının değişimini anlatıyor. Herkesin allak bullak oluşunu anlatıyor. Biraz evvel söylediğimiz gibi dünya sağa gidiyor ama şeyde bile bu gelişmiş batı ülkelerinde bile bu çok fazla. Hindistan'da zaten gitmiş durumda. Yani nereye baksan aynı şeyi görüyorsun. Ekonomi... Herkes bir de bizim ülkede böyle falan der. Ya birden bire sinirlerim tepeme çıkıyor. Hiçbir yere bilmiyorlar. Zır cahiller. Dünyayı bilmiyorlar. Dünyada daha iyi olduğunu düşünüyorlar Türkiye'den. Bu cahil cesareti denen şey herhalde bizim memlekette hiçbir yerde olmadığı kadar falan şeyde. E, e, popüler. Benim, be, benim, en uyuz olduğum da aslında kendini entelektüel zanneden kişilerin cahilliği. Hmm. Tamam halkın cahil olmayan. Kimdir cahil de o? E, Cahil derken, yani benim cahil olduğum o kadar çok konu var ki... ...ben zaten o konuları seçmiyorum konuştuğum şeylerde. Şu anda bunu konuşurken de o bildiğim yüksek e, verilere sahip olaraktan... ...ben verilere sahip değilsem e, analiz üretmem. Hmm. Kendi şeyim odur. Biri bana söylediği zaman benim fikrim yok derim sürekli. Ben bilmiyorum derim. Her şeyde öyle yapmam. E, bildiğim konularda konuşurum ama insanların dünyayı dünya ile ilgili zerre fikirleri yok. Hem de bu söylediğim şey de üniversite mezunu kendini entelektüel Abi. olarak zanneden kişilerde var. Ben geçenlerde bir yerde kimindi kimin de şimdi unuttum bağışlasın benim kimse sadece. Bir cahil tanımı görmüştüm. Şey diyor. Bir şey bilmeyen insana cahil denmez öğrenmeye karşı dirençli olana cahil denir. Doğru. Ya çok nefis bir tespit bu yani bence. Şimdi ben mesela çok okuyorum ama bir takım konularda aşağı yukarı bir fikrim olsun diyorum. O konularda ahkam da kesmiyorum. Biraz evvel konuştuğum şeylerde ahkam kesecek kadar kitap okudum ve şeyi de belirtiyorum zaten. Ben bu işleri yaratan birisi değilim ama bu işin en doğru kaynaklarına ulaşmayı çok eskiden beri iyi bildiğim Hı. için doğru kitapları okuyan, doğru analizleri yapan, parametreleri iyi bilen ve veriyi e, süzgeçten geçirip zaten. Çok da genel konuşuyorum. Detaylara giremem. Türkiye şu konularda gelişecek, bu konularda gelişmeli. Yani eğitim sistemi üzerine şöyle olmalı diye detaylı bir şey söyleyemem. Genel bir şey söylüyorum. Benden çok daha fazla bilen, o konunun gücü elinde tutan insanların... Türkiye'yi düşünmesi gerektiğini söylüyorum sadece. Bir şarkıcı zaten pek de bir şey yapamaz. Bizim etimiz ne, budumuz ne? Ama üst seviyedeki, siyasetteki, devletteki insanlar bu, bu ülkenin geleceğiyle ilgili çok önemli karar aşamasındalar şu anda. Onu söylemeye çalışıyorum sadece. Ee, senin bir erginin ödül törenindeki e, dansların çok konuşuldu sahnenin arkasında. Ya ben ne yapıyordun teosel orada? Çek çekildiğini bilmiyordum. Gülse Büyüsel benim 30 senelik arkadaşım boğazından ee, bir gördüm onu. E, ben zaten arkadaşlarına zibililik yapan heriflerdenim. Ben Gülse'ye hareket yaparken beni çekmişler rezil oldum orada. <gülüyor> <gülüyor> Ama ya. <laughs> Yani şey havası yapıyordum. Ya, ödül aldım falan böyle. <laughs> Gülse'yi güldüreyim diye yaptığım şey bütün Türkiye'ye rezil etti beni. Hiç öyle bir endişen yoktu böyle. Rezil olmak falan gibi bir kaygın yok. E yani şey değil ki eninde sonunda çok ciddi bir iş yapan e, yani insanların her dediğini evet ya kanunmuş gibi dinleyen bir pozisyonda değilim ki. Benim zaten ana görevim yaptığım şey insanları Eğlendirmek demeyeyim belki ama onlara hoş vakit geçirmek. Şimdi e, bana güldükleri zaman da ben vay benim gibi ciddi bir sanatçıya gülündü aa falan diye bozulan bir herif değilim ki ben de onlarla beraber gülerim zaten. Romanın ilham kaynağı Woody Allen filmleriymiş. E şöyle bir şey var. E... Woody Allen filmleri derken e, on, onun çok sevdiğim filmleri var. Kafası karışık erkekleri çok anlatır orta yaş krizindeki o şeyleri. Bu da tabii orta yaş krizine gelmiş 46 yaşındaki alkolik rock yıldızı hayatındaki her şey berbat gidiyor falan. Bunlardan yani bu romanı okuyanlar e, işin içerisinde bu kadar mizahın olacağını beklemiyorlardı. Bayağı mizahın yoğun olduğu ama durum komedisinin daha çok olduğu e, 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 şeyleri görecekler. Yani e, kafası iyiyken e, veli toplantısına giden Rak Yıldızı falan gibi bir sürü şey var bunun içerisinde. Hangi bu diyelim filmleri mesela onlar? Ya bu Dickens o çok girer bu bu işe. E, bu, bu temaya deconstructing de Harry vardır, e, celebrity vardır falan çünkü e, erkeğin orta yaş krizi dönemleri çok komik e, komedinin çok çıkacağı şeylerdir yani ben de o, o, bunu özellikle koydum birdenbire o kadar çok şey çelişiyor ki kızının e, rock yıldızı kızının e, veli toplantısına gidiyor ama sarhoş falan. Yani durumu baştan öyle planlayınca herif ne yapsa zaten komik oluyor. Ee, i̇kincisini yazıyor musun galiba ama? Bunun e, 27 yaşındaki Timur'u yazacağım. Burada hmm. a, Abi, aşırı yozlaşmış bir kişiyi be, yazdım ben. Hiçbir şeye inancı, tutkusu kalmamış. Hiçbir şeye inanmayan artık nihilist, insanlara da uyuz olan bir tipi ya yazdım ben başarılı ama herif işinde bunun 27 yaşında çok daha inançlı ki ben öyleydim aslında çok inançlı ve çalışkan bir heriftim e, e, de, zamanında çok çalıştığım için hala başarım devam ediyor. Ben, ben şu anki çalışmalarımla etmiyor aslında. Çok çalışkan bir herif olduğum için. En çalışkan olduğun zamanında yaptığın şarkı ne mesela bildiğimiz? E, ee, yani o param param parçaların, iki yabancıların, rüzgar güllerinin, ölümünün çıktığı 17 albümünü ben gece gündüz 24 saat bir buçuk sene çalıştım. <laughs> Tabii. Sen hiç hayal edemiyorum mesela. Ee ama ağzımın suyu akarak çalışıyordum hmm. şey değildi. Yani tutkulu olunca insana çalışmak gibi gelmiyor. Büyük bir zevkle, haz duygusuyla çalışıyordum ben. E, o, o yani öyle olmazsan o param parçayı da yapamazsın. 17 şarkısını yapamazsın. iki yabancıyı yapamazsın. Zampara'yı yapamazsın. Di diğer onun içerisindeki başka hitler de var. O, o hit dolu o albüm. O, onu da yapamazsın. Gençken eğer yoğun çalışmazsan zaten geçmiş olsun. Nedir mesela o gençlik dediğin şeyin bir yaş şeyi var mı sende sınırı yani şu saatten sonra genç falan değilsin yani dediğin? Yok o bir eğriyle gidiyor ama insanın içinde hem enerjisini maddi manevi bir enerjiyi sağlayan şey o yılların hormonlarıyla da tetiklenen kocaman bir ateştir. O ateş üretir zaten. Saçmalığı da o ateş yaptırır bu arada. <laughs> Onu iyi, iyi şey yapmazsan. Ama e, gençken uyanık olmakta, çalışkan olmakta fayda var. Sonrasında rahat etmek istiyorsan. Ben mesela en son seni Harbiye'de seyretmiştim. Ben geçen sene seyredebildim. Ondan sonra bizim kafanın e, partisinde, sağ ol bizi kırmanı çıksın. Sahnede başka bir Teoman oluyor. E o, o kişiye geçmeye alışığım ben. O beni düğmeye basıyorsun başka bir herif oluyor. Artık e, 19 yaşından beri çıktığıma göre çok uzun yıllardır o kişiyim ben. E, oraya geçince başkası oluyor. O bir rol. Ama e, aynı zamanda inandığın da bir şey. Hem sensin hem değilsin. Biraz biliyorsun rol yaptığını. Birazı da içinden o ateşle çıkıyor zaten. Ben mesela senin işte 20'lerinde, 30'larında da sahnede seni seyrediyordum senin bir hayranın olarak. E şimdi de seyrediyorum. Sahnede her gördüğümde daha da gençleşen bir Teoman varmış gibi geliyor. E, o enerji hiç bitmiyor. Aksine daha da böyle başka şeylere dönüşüyor. Bir kere çok kontrollüyüm artık. Eskiden içkiyle yoğun ilişkim olduğu için pek kendimde değildim açıkçası sahnede. Yani o zamanlar okeydi ama ben kendime dedim ki ben artık olgunluk kariyeri yaşıma geldim. Artık bu işi özenli yapacağım. Tamam hmm. eski tutkum falan yok. Artık tutkum artık benim hiçbir şeye tutkum yok. Aklım <laughs> var zaten. Ben bunu şöyle bir şey yapıyorum. Sahneye çıkıp para kazanıyorum. Bunu iyi mi yapayım kötü mü? İyi yapayım. Özenli mi yapayım özensiz mi yapayım? Özenli yapayım. Ee, başarılı mı o, olsun Başarılı mı olayım, başarısız mı olayım? Ben iyisi başarılı olayım ya falan. <gülüyor> yani <gülüyor> bunların ikisi de çok önemli değil. Ama. Hiçbir şey tutkun yok mu? E, yani hemen hemen yok. Her sabah kalkıyorum, yapılacak işlerim var o güne dair. Ama yani büyük bir tutkuyla hiçbir şey yapmıyorum. E, roman yazıyorsun abi nasıl oluyor? E, tutku değil o. Yani üretim safasını seviyorum. Hmm. E, bir şey daha açıklayayım aslında. Bak üç senelik bir e, Ü, çalışmanın ürünü bu. Ben bunun sonucunda ne elde ederimi düşünmüyorum. Zaten edebiyat e, yine kimse yanlış anlamasın ama ekonomik anlamda e, çok küçük e, karşılığını alınabildiği aslında e, insanı edebiyatçılar açısından eee bir tutkuyla yaptıkları çok geniş kitlelere gitmeyen insanların edebiyatla ilgisi olduğunu da düşünmüyorum. Başka şeylerle düşündüğüm bir şey. Ama üretim sürecini seviyorum diye yaptım. Ama yine de e, bu kadar uğraştıktan sonra bunun mümkün olduğunca fazla insan demek istemiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Ben bu kitabı o kitabı sevecek insanlar alsın istiyorum. Hmm. 300 kağıt falan yani yazık parasına bu kitabı beğenmeyecek olan insanlar. Biraz anlatma nedenim de o. Eğer bu kitabı beğenmeyecekse birisi onun alsın istemem ben. Boşuna parası gidecek gencin, çocuğun, adamın falan. 300 kağıt civarında bir para. Az buz bir para değil günümüz şeyindeki ki hemen hemen karının çok düşük olduğu bir alan tabii, tabii. E e edebiyat. Yani dediğim gibi bunu beğenecek olan kişiler alsınlar istediğim için bunu anlatıyorum ben. Yoksa bunu pazarlamaya çıkmadım. İkinci kitap ne zaman çıkacak? Yani planlaman ne? Yani e, çok uzatmasam iyi olur e, ama e, emin de değilim ondan. E, ...kendimi zorlamak istemiyorum... ...çünkü bu yaz boyunca... ...bir şey üretmek istemiyorum ben... ...biraz içimi doldurayım artık dedim... ...ve aynı zamanda... ...çok sevdiğim, çok beğendiğim... ...zekalarına, kültürlerine... ...entelektüel donanımlarına... ...çok hayran olduğum bir takım adamlar var benim... ...ben o kitapları... ...şöyle tarif ediyorum... ...o kadar inanılmaz herifler okuyorum ki... ...onlar benim zekamı... ...bileyliyorlar... Ee, kültürel dünyamı dolduruyorlar diye o kişilerin peşine düşeceğim ben. Senin mesela ben birlikte yani çalıştığımız dönemden biliyorum. Ben çok şey istiyordum. Sen bu Fasofiso'nun hayranım, ben bayılıyorum o fasofisoyu tekrar dergiye yaz, seninle onun programını yapalım istedim. Sen çok yükselmedin ona. Sonra bir gün bir geçen sene bir yaz ayı telefon açtı. Sen bana dedin ki ne yapacağımızı buldum ben bir barta burası üstlerin fikrini söyledin ve bana mesela işte kaç 7 Eylül'de ilk çekimi yapacağız 12 Eylül yani <laughs> inanılmaz bir sistemli ya yani. böyle mı olur oğlum dedim ben, hatta adam bana bayağı iş planı çıkarmış kafasında konular var ya bir yandan da ben bir manyak bir planlı, disiplinim var yani ben acayip planlı bir herifimdir. O planı niye yapıyorum biliyor musun? Az çalışmak için ve başarılı olmak için. <laughs> az çalışmak için öncelikle stratejiyi belirlersen ama ben benim gibi bir adam hem boz içinde okuyacak hem serserilik yapacak hem başarılı müzisyen olacak. Bunların yapabilmen için planlı olman gerekiyor. Ya ben çocuklara dedim ki bizim Kafa TV'de işte Teo ile programa başlayacağız böyle böyle. Diyorlar ki abi ya Teoman işte ya yaparız der ne zaman yapar bilmem. Çünkü dışarıdan baktığında Teoman çok böyle zahmet etmeyen falan bir adam. Dedim ki öyle değil. Adam tarihi, çekim saati, konu başlıkları böyle mesajlar atıyor bana işte bu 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 falan. Oturup çalışmış yani ne yapacağın her saniyesi belli. Hayır, öbür türlü çok vakit kaybediyorsun. <laughs> Benim planlı oluşumun tek nedeni yani zekamı, kapasitemi en iyi şekilde nasıl kullanırım? Az çalışırım final iyi çıkar. Ben buna çalışıyorum çünkü bir, bir sürü kişi olmak durumundayım ben. Planlı olmazsam eğer yani bunların hepsini yapamam. Bir Bartobus Üstü'nün fikri de bu arada Teoman'a ait. Hiç benimle hiçbir alakası yok. Tamamı kendisinin bulduğu bir fikir. Ben sadece orada karşısında oturdum. Onu böyle konuşmaya çalıştık evet, beraber ya. Evet. Çok güzel bir fikirdi ama çok sayende çok güzel bir iş yaptık. Teşekkür ben, ederim ben de sana. Finali açıkçası tahmin etmiyorum ama o ana çerçeveyi çizince yani. E, ben dediğim gibi oraya çıkıp da ben bunu yaptım, şunu yaptım, şunu yapacağım falan demeyi sevmiyorum. Ben olay anlatmayı seviyorum. Özellikle de eğlenceli olayları anlatmayı seviyorum. Başka kişilerden bahsetmeyi seviyorum. Şey, ne güzel bölümdü Masır, ya. Masar bölümü çok. Masarı anlatmayı seviyorum. Sezen bana dedi ki diyorum. Sinan Çetin böyle falan. Yani sohbet etmek istiyorum. Kendimi cilalayıp alın beni beğenin demek istemiyorum orada. Okan'ın bu ileride İlber Orta'yla Celal Şengör'ün yerini benle teoman alacağız cümlesine söyleyeceğim bir şey var mı? Bir gün gerçekten oraya dair bir hayaliniz var mı? Ya şey çok güzel oldu. Okan sürekli benle yıllardır dalga geçiyor ya aslında. Palavra da sıkıyor için içinde. Öyle şey. mi? Tabii tabii. Bir de insanların olduğum başka birisiymiş gibi yaratlar. Bir tür Nasrettin Hoca'ya dönüştürdü beni. Ama ben bundan aşırı memnunum. Zevk alıyorum. Okan'a benle ilgili ne söylese ben de kahkahalarla gülüyorum falan ee, öyle bir şeye dönüştürdü. Yani bu bunu ben e, çıkıp da hayır ben öyle birisi değilim. Çalışkanım. Ben aslında böyle onu demek istemiyorum ki insanlar beni öyle bilseler ne olur? Böyle bilseler ne olur? Fark etmez. Hangisi daha eğlenceliyse öyle bilsinler. Doğrusu olması gerekmez bunun. Diyor ki biz diyor aslında böyle çok konuşuyoruz falan ama birbirimizi gördüğümüzde hiç konuşmuyoruz. Çünkü birbirimizden aşırı sıkılıyoruz ve hiç neredeyse hani hep konuşuyoruz yani sen biliyorsundur Okan konuşmaya başlayınca arada sadece 5 dakikada bir evet diyecek bir es kalıyor insana. Ben de o kadar hevesli bir herif değilim. Her yere atılan çok büyük bir enerjisi var herifin. Evet. Zekası var, büyük bir enerjisi var falan. Öyle iddialı konuşkan insanların yanında ben en iyisi susayım diyorum. Şu anda az mı konuşuyorum? Hayır. Ama Okan burada olsa bana tek cümleye edecek şey bırakmazdı yanımda. İleride ne dersin? Böyle bir şey olabilir mi? Mesela bir, senden bir İlber Ortaylı Celal Şengör çıkarabilir miyiz? E, çıkmaz çünkü onlar da şöyle bir şey. Okan biraz onların ekolünden aslında. Doğru budur, yanlış budur diye konuşan, herkese parmak sallayan bir herif o. Ben öyle birisi değilim. Ben daha light. Abi canınız ne istiyorsa doğrusu odur diyen bir adamım. O yüzden ikimiz birbirimize pek uymuyoruz aslında. Teo senin böyle magazincileri gördüğün zaman arkadaşlar böyle konuları başka türlü böyle anlatma eğilimim var ya mesela hani böyle haber çıksın diye böyle ondan bir eğleniyorsun sen çünkü acayip eğleniyorum. Sana demişler ki evlenmeyi düşünüyor musun? Demişsin ki şu an düşünmüyorum 70'ten sonra falan belki. 80 yaşında evlenmeye karar verdim. Bir de bunları ciddi ciddi söylüyorum ben. Yani çünkü öbür türlü bu çocukların şöyle hayalleri var. Şimdi buna e, bir daha başlayayım doğru toparlayamadım. Magazinci çocuklar önlüleri görecekler onlarla bir, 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 konuda konuşacaklar. sordukları şey şöyle oluyor. Yanınızdaki bayan kimdi? Evlenmeyi düşünüyor musunuz? Çünkü bunlar insanları cezbeden şeyler. Mesela yeni bir single çıkaracağım falan kimsenin umrunda değil. Her gün yüz bin şarkı ekleniyor. E, o, ...o zaman konuşacak pek bir şey de kalmıyor... E, ...ben bu çocuklara konuşacak bir şeyim yok... ...evlenmeyi düşünüyor musunuz... ...düşünmüyorum... bilmem ...falan dersem... ...oradan hiçbir şey çıkmayacak... ...ben televizyona çıkma... ...sosyal medyaya çıkma vesaire... ...tarafta e, peşinde birisi değilim... ...ama bu çocuklarla... ...bu, bu ilişkiyi kuracağız... E, ...orada ben ne yapayım insanları eğlendirecek, gülümsetecek, duydun mu diyecek, birbirine gönderecekleri o şeyleri yapıyorum. <laughs> Evlenmeyi hiç düşünüyor musun? Var mı kafanda öyle? Bir? Düşünmüyorum hayır. Tamamen kapalı mısın evliliğin? Yani evlenmek ve evlendim zaten. O evliliği de istediğimden değil, çocuk istediğimden öyle bir yola girdim. Ben evliliğe falan inanmıyorum. Hmm. Yani açıkçası ben de bir romantizm falan da yok öyle. Birisiyle beraber olmak benim kadınım falan. Ben, ben öyle bir herif değilim. Hmm. Evliliği biraz sürdürülmesi zor bir kurum olarak mı görüyorsun? E, Gerek Sıkıcı mı yalar, Fakat mesela Okan... O gerçi böyle e, hep birileri oldu yanında. Şu anda çok güzel bir ilişkisi var. Yani Okan'a baktığım zaman e, eğer şimdi Okan'ın o söylediğim ilişkisi olmasa şu anki üretimlerini de yapamaz. Hmm. Keyfi bu kadar da yerinde olmaz. Çünkü birbirlerini tamamlayan ki, ki, kişiler bir şekilde. Okan'ın çok güzel bir şeyi var. Fakat ben Okan gibi birisi değilim. Ee, Beni tamamlamasına gerek yok birisini. Ya. Veya beni tamamlamasa da olur. Ben herhangi birinden bir şey bekliyor değilim. Hmm. Ben tek tabancayım. Çok güzel. Şarkısı var. Teo <laughs> <laughs> bir de kitabın e, sahneye çıkarılmasını istiyorsun galiba. Sahneye konmasını e istiyorsun. Evet. Çünkü e, sahneye çok uygun bir metin. Özellikle de... E, İnsanları eğlendirecek bir şey. insanların benim eski şarkılarımdan tahmin ettikleri o hüzünlü şeyin tam tersi bir rock yıldızının kendince o biraz evvel bahsettiğim o bütün alkol, orta yaş krizi vesaire bir sürü parametreden çok eğlenceli, özellikle eğlenceli olsun istiyorum. Bu e, gidip de Shakespeare değil bu zaten bu. Yani eğlenceli olabilecek, insanları e, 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 işte çok güldürebilecek bir şey olduğunu düşünüyorum ben. Bunun içinde malzeme var. Tabii ki bunu ben yazamam. Tiyatro oyunu nasıl yazılır, onun parametreleri nedir onu bilmiyorum. Ama benim kafama uygun e, bir partnerle ben her, işimin her zaman başındayımdır. Doğru yere tas... ...tasarlamak için ama... ...danışacağım insanlar var... ...ben hiçbir şeyi ben icat ettim... ...ben düşündüm oldu demem... ...Gülse'ye danışırım... ...Yılmaz Erdoğan arkadaşımdır benim... ...abi derim ben böyle bir şey yapmak istiyorum... ...onlar çok daha tecrübeli olduklarında... ...çerçeveyi onlar çizsin isterim ama... ...ona da danışırım... ...işte başka birine de danışırım... ...bu e, bu nasıl olabilir diye... E, ...hayatımın en büyük projesi değil o benim... Ama olacaksa güzel bir şey olsun. Teyus çok özlemişim. Aa, İyi ki geldin. Valla çok güzel oldu. Kitapta hayırlı uğurlu olsun. Çok teşekkür ederim. Ee, kitap, e, kitap evlerinde. Doğan kitaptan çıktı bu arada. Onu da ya, pazarlama söyleyeyim. yapar gibi şey yap. Bu utandırdın beni. Öyle tutacağım. Bu kitabı sevecekler alsın. <laughs> Sevmeyecekler Vallahi almış. bence okuyun. Siz bilirsiniz okuyun okuyun. Ben ona karışmam. Ama ben kitabı tabii tefrikasından bildiğim için bana çok olan bir kitap. Ben severek okudum. Tabii inşallah yani bu kitabı sevecek olanlar alır. Sevmeyecek olanlar da almaz. Yeni şarkı yapıyor musun? E, şarkı yapmıyorum. Daha yeni de çıkardım bir şey. Büyük ihtimalle yapmam ben. Eğer yaparsam da çok alternatif işler yaparım. Hmm. E, ticari boyutum o kadar yüksek ki orayı ittirmek istemiyorum hmm. artık. Bana haz verecek daha evvel yapmadığım şeyler yapmak istiyorum. Bu kitap gibi, o tiyatro oyunu Zer. gibi. Yani ticari boyutum aslında... E, çok çok gözükenden de güçlü ama az konser veriyorum ben. İyi ki geldin. Yok teşekkür ederim. Teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun tekrar. Az önce konuştum bitti. Önümüzdeki hafta biz yine buradayız. Hoşçakalın.